Bu taraftan.
Ah, bir kafes, iki aslan. Umarım senin yerin kapıldı dersem kızmazsın ha?
Aslan aslana saldırmaz diye bir gerçek vardır. İddia ettiğin gibi gerçek bir aslansan bunu bilirsin.
Dur bakalım aslanım. <laughs> Bu ampul bile benim sözümden çıkmaz genç adam. Neden hayatını riske atıyorsun anlayamadım doğrusu.
Hayatta kalmak için bildiğim tek yol bu. Risk almadan hayat nedir ki? Sen söyle.
Dur bir dakika. Dinle beni oğlum, ben anlarım. Sende çok farklı bir şey var. Ateşli bir tipsin. Dudaklarında bir melodi var. Evet. Bu güzel bir karışım. Duydum ki buraya bir kız yüzünden girmişsin, öyle mi? Hadi ama oğlum. Bütün romantikler böyle. Hepimiz aynıyız. Hadi etrafı bir dolaş, sağa sola bak. Yerine ya... Pekala, çok özür dilerim. Tamam, bırak. Alt tarafı yarana dokunmuşum. Bunda kızacak ne var? Biraz rahat olmayı öğrenmen lazım dostum. Aslında tam benim adamımsın. O yüzden yakınlık gösterdim ya. Hiç olmazsa kızın adını söyleyiver bari ha?
Neden? Babasının akrabası mısın?
Demek baba ha? Benim bir değil, tam iki kızım vardı. 20 yıl önce hayat bana bir oyun oynadı. Ben onların hayatlarına son verecektim ama yukarıda birini korkutmuş olmalıyım. İkisini de benden aldı ve kaybolup gittiler. <laughs> Güle güle. Bir daha beni baba yapmak gibi bir hataya asla ve asla, kata düşmeyecek kadar dersini almış olmalı. Demek baba ha? Ben ilahi baba olarak kutsanmış durumdayım zaten. Adım Balraj Chodari. Seni tanıdığıma çok sevindim genç adam.